Herkese merhaba, bu videomuzda Huawei P Smart S'i inceleyeceğiz. Ürün bize geleli iki saat oldu. Kurulum vesaire uğraşırken ancak video çekme fırsatımız oldu. Şu telefonu şuraya koyalım. Kutu böyle geliyor. Klasik Huawei kutusu. Böyle şurada App Gallery ile keşfedin logosu var. Kutu içeriği standart Huawei zaten. Ee, şöyle hatta hızlıca açalım. Açamıyoruz. Evet, heh, açtık. Şimdi kutu içeriğinden böyle uzunca kağıtlar çıkıyor. Bu telefon bununla geliyor. Onun dışında Type-C aktarım kablosu çıkıyor. Şuraya koyalım. Bakalım buradan. on wattlık tipik şarj aleti çıkıyor. Şurada klasik kulaklık var. Her zaman gibi. Kutu içeriği bu kadar. Aslında kutudan çok telefon daha çok ilgi çekiyor. Şöyle koyalım. Evet. I M E I numarası yazıyor orada, kapattım orayı. Telefonda bana P otuzu anımsattı. Arka rengi olarak P otuz serisini anımsattı. Burada şuraya bakalım hemen. Type-C soketi var. Hoparlör burada. Evet, üç buçuk milimetre kulaklık jackımız var. Şuradan hem sim kartınızı hem de N I M hafıza kartınızı takabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi üçlü bir kamera kurulumu var. Önde de çentikli bir ön kamera var. Delikli yok. Daha aslında yeni çıkmış bir cihaz. Teknik özelliklerine geçecek olursak, e, Huawei'nin Kirin yedi yüz on F işlemcisi var. dört gigabayt RAM'i var. yüz yirmi sekiz gigabayt da depolaması var. Üçlü de üçlü bir kamera kurulumu var. Ana kamera kırk sekiz megapiksel. Kalanları derinlik ve portre için. Şöyle. Geniş açılı tabii ki kamerası. Onun dışında E M U I on nokta bir yüklü olarak geliyor. Android on üstüne yüklü. Tabii bu telefonun en çok dikkat çeken özelliği O L E D ekranı. O L E D ekran neye yarıyor? Böyle kapattığınız zaman kapatamıyoruz. Biraz orası zor. Böyle her, ekran her zaman açık özelliği var telefonda. Zaten bu fiyatta pek göremediğimiz şeyler. Yani çok nadir. Onun dışında P Smart S fiyatına göre gayet güzel. Şöyle şifresini girdirelim arkadaşlar. <laughs> Evet. Tamam. Şimdi P Smart S başka bize neler sunuyor? Tasarım olarak ele oturuyor ve tek elle kullanabiliyorsunuz. Çok rahat telefon. Ee, sanırsam altı nokta üç inç bir şöyle heh, düzeltelim. altı nokta üç inçlik bir ekran boyutu var. Onun dışında klasik bir Huawei kalitesi olarak görüyorsunuz, yani kalitesini hissettiriyor P Smart S.
Ee, bileceğiniz üzere Google Play servisleri yok cihazda. Huawei mobil servisleri var. Şimdi Huawei mobil servislerine biz kurulum yaptık. YouTube'u kurduk. Aurora Store'u kurduk. Yani şu anlık bir problem yok. Bir netleme yapsın. Evet. Yani uygulama olarak kesinlikle eksikliğini yaşamazsınız cihazda. Zaten şurada neredeydi? Phone Clone. Şuradan eski telefonunuzdan verileri aktarabilirsiniz rahatça. Tam bu inceleme biraz kısa olacak. Zaten telefon hakkında pek çok şeyi yazı olarak göreceksiniz sitede. Ee, fiyat segmentinde başka neler var? N F C'yi bahsedebiliriz. Arayanlar oluyor. Hemen hızlıca kamera arayüzüne girelim. Burada video. Video olarak bin seksen p altmış kare kadar video çekimi izin veriyor. yedi yüz yirmi p gibi seçenekler de mevcut. Pro fotoğraf, ağır çekim, panorama, ışık resmi, H D R, hızlandırılmış çekim, hareketli fotoğraf, çıkartmalar ve yüksek çözünürlük modları mevcut. Bu, buraya doğru kaydırdıkça geniş açıklık modunu görebiliyoruz. Gece modu var, portre modu var. Ee, cihazın fotoğraf kalitesini değerlendirecek olursak fiyatına göre gayet güzel. Onun dışında P Smart S bizlere, e, hızlı bir kullanıcı deneyimi sunuyor. Gördüğünüz gibi gayet akıcı çalışıyor telefon. Evet, siz telefonu ilk al-, aldıktan sonra büyük ihtimal güncelleme alacaksınız. Temmuz iki bin yirmi yamasını içeren, belki de daha sonra aldığınız için daha farklı güncellemeler gelebilir. Onun dışında P Smart S gayet iyi cihaz gördüğünüz gibi. Yani iki bin beş yüz lira altına bulabilirseniz gayet güzel cihaz alınır. OLED ekranı var. Type-C soketi var yani. İlla ben Type-C ararım diyorsanız P Smart S güzel bir tercih olabilir. Evet, incelemeden bu kadardı. Dediğim gibi kısa olacak. Kalanını yazı şekilde göreceksiniz. Ee, bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.